Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Sipay kurucusu Nezih Sipahioğlu. Nezih, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nezih Sipahioğlu ile birlikte bugün fintech sektörünü değerlendireceğiz. İlk çeyrek nasıl geçti? Sipay için nasıl bir dönem oldu? Ve elbette sektörde yatırım iklimini değerlendireceğiz. Aslında Türk fintech sektörü 2 gün önce çok önemli bir haberle yankılandı diyelim. Çünkü Sipay yurt dışı yatırımcılardan yatırım aldı ve 877 milyon dolar değerlemeye ulaştı. Bu rakam şu anlamda önemli. Bir fintech şirketin ulaştığı en yüksek değerleme şu anda. Unicorn olmaya da çok az bir adım kaldı. Tabii Nezih Bey'e soracağız unicorn için yatırımı ne zaman planlıyorsunuz diye. Dolayısıyla içinden geçinilen ortamda hem dünyanın hem Türkiye'nin belirsizliklerin yüksek olduğu bir dönemde fintech sektörünün bu değerlemede yatırım alması sektör için oldukça ümit vaat edici ve olumlu bir gelişmeydi. Tabii detaylarına geleceğiz. Yabancı yatırımcıların Türkiye ilgisini soracağız Nezih'e. 2025'te öne çıkacak fintech trendlerini soracağız ve elbette bu yatırım sonrası Sipay'in hem yurt dışı hem yurt içi strateji ve hedeflerinde neleri var detaylı bir şekilde konuşacağız. Nezih, tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Seni en son Haziran ayında yayına almıştık.
Evet.
O zaman da bir yatırım almıştınız. Her geldiğinde bir yatırım haberiyle geliyorsun programımıza. Daha sık yatırım alıp daha sık gelmeni bekliyoruz. Detaylarına geleceğiz yatırım haberine ama öncelikle ilk üç çeyreği sektör, ilk çeyreği, ilk 3 ayı sektör için ve mevcut yatırım iklimi için nasıl değerlendirsin? Oradan başlayalım. Sonra yatırım konusuna geleceğim.
Evet, teşekkür ediyorum. Zaten zaman çok hızlı geçiyor. Ben de buraya geldikçe dönüp böyle geçen vakiti değerlendirme fırsatı buluyorum. Yaklaşık 10 ay olmuş. İlk 3 ayı sektör geneline değerlendirecek olursak hareketliydi. Sadece bizim sektör özelinde değil aslında. Dünyanın çok hareketli olduğu günlerden geçiyoruz.
Evet.
O yüzden çok hızlı hareket edebilen, çok hızlı karar alabilen şirketler biraz daha öne çıkıyor. Bir yandan pozitif gelişmeler varken negatif gelişmeler karşısında da çok hızlı hareket edebilmek fırsat doğuruyor aslında. Sektörde ilk 3 ayda tabii birleşmeler gördük, yeni lisanslamalar gördük. Sektördeki pasta büyüyor, herkes için büyüyor aslında. Dolayısıyla bu da bizim motivasyonumuzu arttırıyor. Burada büyüyen bir pazar. Türkiye ekonomisi ölçek olarak aslında zaten bizim gibi dikeylerde gayet doyurucu. Dışarıdaki gelişmelere baktığımız zamansa da aslında Amerika'da da seçimin bitmesiyle beraber biraz daha pozitif bir ortam bekleniyordu. Şu anda tabii her gün her güne uymuyor. Hani bir gün pozitif, bir gün negatif kalkabiliyoruz.
Evet, oldukça dalgalı bir seyir.
O yüzden Çok dalgalı.
Başkan Trump'ın tweetleriyle dalgalanıyor ortam.
Evet, çok uzun vadeli o yüzden plan yapamıyoruz. Ben artık diyorum bizim kısa vadeli planımız günlük oluyor. Orta vade aylık, uzun vade yıllık diye bunları sürekli güncellemek gerekiyor. Ama genel anlamda ilk 3 ay bizim sektörün büyüdüğü, birleşmelerin olduğu, güzel gelişmeler olduğu bir ilk 3 ay oldu aslında. Bizim Sipay özelinde konuştuğumuz zaman da ürün gamımızı genişlettiğimiz, pazar payını genişlettiğimiz, hatta pazar payında lider olduğumuz bir ilk 3 aya tanık etmiş olabiliriz.
Sipay'ın biraz detaylarını açalım mı? Çünkü yatırım aldığınız Haziran ayında, yanlış hatırlamıyorsam 13 Haziran'da program yapmıştık. O zaman 150 milyon dolar değerlemeyle 15 milyon dolarlık bir yatırım almışız. O yatırımın o tarih ve ilk 3 aydaki sürece etkisi nasıl oldu?
Evet, aslında biz o zaman yatırımı Mayıs ayında almıştık. O zamanki seçimlerden önceydi.
Seçimler vardı, seçim öncesi, doğru.
Ya o zamanki konjonktür daha farklıydı tabii. Henüz Türkiye gri listeden çıkmamıştı.
Hı hı.
Not artışları olmamıştı ve bir seçim vardı. Dolayısıyla o günün değerlemesi daha indirimli bir değerleme diyebiliriz. Ama bugün geldiğimiz noktada daha stabilitenin olduğu, belli bir sene seçimin olmayacağı, ekonomi politikalarının takip edildiği bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Not artışları oldu bildiğin gibi. İşte enflasyonda düşüşü görmeye başladık. Kurdaki stabilize ortamı görmeye başladık. Bunlar tabii ki olumlu değerlendirmeler ve Türkiye'de yatırımcıların radarına girmeye başladı. Yatırımcılar zaten uzun zamandır ciddi bir ilgi vardı. Bizim bu turda da aslında ilk etapta ihtiyacımız var ve yatırımcılara gittiğimiz gibi bir durum olmadı. Daha ziyade yatırımcılardan bize gelen baskıyla biz daha fazla sermayeyle neler yapabiliriz, hangi büyümeyi hızlandırabiliriz diye düşünerek biraz daha yatırımcının girişimciyi ikna ettiği bir tur oldu bu tur bizim için.
Hı hı. Hı hı. Onun detaylarını soracağım zaten.
Tabii.
Şimdi yatırıma geleceğim ama önce biraz aslında hem bize hem izleyicilerimize Sipay'in çözümleri, yeni ürün ve hizmetlerde neler var, Sipay'i cazip kılan konular neler bu anlamda? Biraz ürün tarafını açarsan sevinirim.
Tabii. Ya bizim şöyle 5. yılımız oldu biliyorsun. İlk çıktığımız günde de mottomuz şuydu. Biz hem bireyseller için hem kurumsal üye işyerleri için bütün finansal enstrümanlara tek bir yerden ulaşmasını sağlayan bir pazar yeri olmak istedik. Bir finansal pazar yeri mottosuyla ortaya çıktık.
Hı hı.
Her geçen günde bu finansal pazar yerimize yeni ürünler ekliyoruz aslında. Yeni ürün eklediğimiz zaman hem daha önce hitap etmediğimiz müşterilere hitap edebiliyoruz, hem de mevcut müşterilere yeni ürün gamıyla daha fazla ciro elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Bizim ilk çıkış noktamız kartlı ödemelere aracılık etmekti. Bunu hem online'da hem offline'da, yani hem sanalda hem de fiziksel ortamda yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bu üye işyerlerinin yurt içi ve yurt dışı para transferlerine de aracılık edebiliyoruz. Aynı zamanda bu üye işyerlerinin kart harcama ihtiyaçlarına cevap veriyoruz.
Hı hı.
Bireysellerde yine aynı şekilde bütün bankalarını bağlayıp aynı yerden yönetmesine, oradan bizim aracılığımızla bankalar üstünden kredi başvuru yapmalarına, değerli maden almaya, satmaya gibi bir bireyselin ve kurumsalın bütün ihtiyaçlarına tek yerden cevap veriyoruz.
Linkli ödeme, POS.
Tabii bunların hepsi zaten bizim ürünlerin alt kırılımları. Ya biz şunu söyleyebiliriz, daha önce başka yurt dışı röportajlarımda da bahsetmiştim. Birçok fintech şirketinin yaptığını tek bir yerden yapıyoruz.
Hı hı.
Bankalara da bir alternatif değil aslında, bir aracı oluyoruz. Bankacılık ürünlerini de kendi platformumuzda son kullanıcıya ulaştırıyoruz. Aynı zamanda bizim white label dediğimiz markasız verdiğimiz gömülü finans ürünleri var.
Hı hı.
Bu ürünlerin müşterileri aslında başka fintechler, bankalar ve büyük enterprise dediğimiz kuruluşlar. Dolayısıyla biz aslında bu kadar geniş bir perspektifte hizmet verdiğimiz için başarımız bu kadar hızlı bir şekilde ilerledi.
Hı hı. Anladım. Peki ürünlere tekrar döneriz. Yatırım konusuna gelmek istiyorum daha detaylı.
Tabii.
Anonsta da bahsettim. Türkiye'nin en yüksek değerlemeli fintech şirketi oldunuz. 877 milyon dolar değerleme üzerinden. Bu yeni yatırım sürecinin önce bir detaylarını anlatmanı isteyeceğim. Sonra diğer farklı sorularım olacak.
Evet, ya bahsettiğim gibi biz ilk yatırım turunda yatırımı aldıktan sonra belli başlı yapacağımız planlar vardı ve bu planları hızla hayata geçirmeye başladık. Fakat yatırımcılar tarafından tabii ki takip ediliyorduk. Özellikle yurt dışındaki global yatırımcılar tarafından.
Hı hı.
Onlardan olan gelen ilgi karşılığında biz daha fazla sermayeyle neler yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Ürün gamımızı nasıl daha hızlı geliştiririz, nasıl daha çok müşteriye ulaşabiliriz, nasıl daha iyi çözümler üretebiliriz diye. Ve daha sonra gelen yatırımcıların da kalitesine bakarak böyle bir sermaye almanın, elde etmenin bize sağlayacağı artıların daha fazla olduğunu fark ettik. Ve böyle bir karar aldık. Yani bizim aslında birazcık daha yatırımcıların bize gelen yoğun ilgisiyle bu kararı hızlandırdığımız ve yatırım turu kapattığımız bir dönem oldu. Buradaki amacımız da neydi? Bizim yurt dışındaki büyümemizi de daha hızlandırabilmek, yurt içindeki ürün gamımızı da daha büyütebilmek, yani aynı üye işlerine veya aynı bireysele daha fazla ürün sağlayabilmek. Bundan dolayı biz yatırım aldık. Burada tabii en sevindirici olan şeylerden birisi daha 10 ay önce bize yatırım yapmış yatırımcılar da aynı tura katıldı. Yeni değerlemeden onlar da hisseleri azalmaması için para koydular. Bu tabii çok alışılagelmiş bir şey değil. O yüzden bizi bu çok sevindirdi.
Kesinlikle.
Eski yatırımcılarımızın da mevcut tura dahil olması, yeni yatırımcılarımızın da daha önce Türkiye'de hiç yatırım yapmamış olan şirketler olması bizi sevindirdi. Kim
Kim onlar, açar mısın biraz? Çok önemli isimler çünkü fintech sektöründe dünyada.
Tabii. Tabii. Elephant VC, Boston ve New York merkezli, yaklaşık bu fonu 3 milyar dolar olan bir fon.
Hı hı.
Daha önce founderlarının da beraber şirket kurduğu, Nasdaq'ta IPO yaptığı projeler mevcut.
Hı hı.
O yüzden bu 3 milyar dolarlık fondan mevcut fonu 3 milyar dolar bir yatırım almış olmak bizi sevindirdi bir Türk şirketi. Teknoloji odaklı yatırım yapıyorlar.
Hı hı.
Onun dışında Revolut biliyorsunuz ki Avrupa'daki 45 milyar dolar değerlemeye ulaşmış en büyük fintechlerden bir tanesi.
Tabii. En çok bilinen fintechlerden birisi dünyada.
Onun kurucusu, en çok bilinen fintech. Onun kurucusu Nick'in sahibi olduğu Quantum Light'ın yine bu şekilde bu yatırım turuna iştirak etmesi bizi sevindirdi.
Hı hı.
Hem bizim iş modelimize inandıklarını gösterdi, hem ülkeye inandıklarını gösterdi. Dolayısıyla bu tarz yatırımcılardan yatırım almak bizi memnun etti.
Peki Nezih, yani çok önemli yatırımcılardan bahsettin. Fintech dünyasının çok güçlü oyuncuları, güçlü markaları. Sipay'a nasıl katkı sağlayacak bunlar?
Sadece para koymadılar kuşkusuz.
Tabii ki. Yani günün sonunda burada ciddi bir deneyim var. Yani özellikle Revolut tarafındaki daha önce farklı ülkelerde faaliyet gösterdiğinde elde ettiği deneyim. Oradaki yaklaşım biz ne zaman bir yardıma ihtiyacımız olduğu zaman zaten bize destek vermeye hazırlar. Onun dışında bizim diğer marketlere gittiğimizde o ilgili marketlerdeki işte regülatörden tutun da servis provider'lara kadar bizi konuşturabilecekleri, bizi destekleyebilecekleri birçok alan var. Uzun vadede beraber ortak olarak girebileceğimiz marketler var. Şu anda bunların hepsinin adı konmadı. Bunları değerlendiriyoruz karşılıklı olarak. Sonuçta iki taraf için de kazanç sağlayacak modeller bulmaya çalışıyoruz. Onlar zaten bize yatırım yaptıkları için kazanacaklar ama onun dışında bizim iş modelimizle onlar kendi iş modeline ne ekleyebilir? Biz onlardan gördüklerimize ne ekleyebiliriz? Bunları da değerlendiriyoruz.
Hı hı. Peki şimdi bu yatırım hangi alanlarda değerlendirecek? Biraz orayı açmanı istiyorum. Öncelikle büyüme stratejileri nasıl olacak? Biz seninle konuşuyoruz, hem programda konuştuk, daha önce geldin, hem özelde bir araya geldiğimizde konuşuyoruz. Globalde hedefler ne olacak? Bu yatırımın bu yatırımla orada neler yapacaksınız? Yurt içinde neler yapacaksınız?
Evet, şimdi öncelikle bizim şöyle bir amacımız var. Hedeflerimizden bir tanesi özellikle global büyük markaların Amerika, İngiltere, Avrupa merkezli Türkiye'deki ilk tercihi olmak ve şu anda bu anlamda da gayet iyi gidiyoruz. Birçok global markanın Türkiye'deki işlemlerine aracılık ediyoruz. Aynı zamanda Türk firmaların Avrupa'ya, Amerika'ya, yurt dışındaki farklı ülkelere gittiğinde oradaki ilk tercihi de olmak istiyoruz. Oralarda da onlara hizmet verebilmek istiyoruz. Bu hedeflerimizden biri. Bununla alakalı ne yapıyoruz? Mevcutta zaten halihazırda çalıştığımız müşterilerimizden yurt dışında işlemleri olanların yurt dışındaki işbirlikleri sayesinde aynı hayatına kolaylıkça devam edebilmesini sağlıyoruz. Ve bu global Türkiye'de hizmet verdiğimiz markaların da farklı gelişmekte olan ülkelerdeki ihtiyaçlarını konuşmaya başladık. Yani onların hangi ülkede bir ihtiyacı varsa zaten benimle çalıştığı için, zaten bize güvendiği için diğer ülkelerdeki problemlerini de çözebileceğimize inanıyoruz. Dolayısıyla birinci part Türkiye'deki ürünlerimize, insan kaynağımıza ve teknolojimize yatırımla global markaların ilk çözüm ortağı olmak. İkinci partta yurt dışında yapacağımız yatırımlarla Türk markaların ilk etapta ikinci tercihi, üçüncü etapta da global markaların o ilgili ülkelerdeki tercihi olmaya çalışacağız.
Hı hı. Peki bu yeni yatırımın ürün gamı ve pazardaki konumuna etkisi nasıl olacak?
Evet, şimdi bizim biliyorsunuz birçok ürünümüz var. Tek bir ürünle piyasada değiliz. O yüzden birçok ürünümüzle piyasa lideriyiz.
Hı hı.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirim ama her ürünümüzle bunu olmak istiyoruz pazar payı anlamında.
Hı hı.
Buna çok ciddi katkısı olacak. Çünkü buradaki müşteri adedimizi ve hacmi arttırmamızda kritik rol oynayacak bu yapacağımız yatırımlar.
Hı hı.
Onun dışında gündemimizde olan belli başlı satın almalar var. Yine bu servis ürün gamımızı genişletmekle alakalı, üye işyerlerine ve son kullanıcıya verdiğimiz hizmetleri daha fazla detaylandırmak, güçlendirmekle alakalı.
Burada yapacağımız satın almalarla bizi daha ileriye götürecek. Onun dışında da yurt dışında da yine aynı şekilde oradaki ekibimizi, insan kaynağımızı kurarken potansiyel satın almaları da değerlendiriyoruz. Şu anda da aslında güzel bir dönem bunlar için. Değerlemelerin daha realize olduğu bir dönem, daha karlılık odaklı olan bir dönem. O yüzden bir yandan takımımızı kurarken bir yandan da oradaki de olası potansiyel alımlara bakıyoruz.
Yurt dışı ülke olarak altını çizeceğin ülkeler tekrar söylersen.
Biz şöyle, özellikle bu global markaların MENA bölgesindeki, yani Güney Afrika, Körfez bölgelerindeki destekçisi olacağız. Türk markaların ise Amerika, Avrupa, İngiltere'de olan işlemlerinde destek olacağız.
Hı hı. Peki şimdi biraz az önce bahsettin ya hani tek noktadan tüm çözümleri sunuyoruz dedin. Onu biraz açar mısın izleyicilerimiz için? Aslında bu tabii hani sektörü yakından tanıyanların bildiği konular ama izleyicilerimizin daha hani Sipay'ı anlaması için neden bu kadar yüksek değerlemeyle yatırım yapıldığını belki biraz daha rahat anlama açısından önemli.
Tabii ki. Tabii ki. Bizim buradaki en büyük katma değerimiz günün sonunda üye işyerleri ve bireyler birden fazla bankayla çalışmak isteyebiliyorlar. Fakat bunların takipleri zor oluyor ve bazı bankalar bazı ürünlerde ön plana çıkarken bazı ürünlerde daha zayıf olabiliyor. Bizim yaptığımız bu platform sayesinde aslında bütün bu ürünleri tek bir yere koyup hepsine tek bir elden en uygun fiyatıyla ulaşmak. Günün sonunda en önemli şeyi biz şu anda zaman olarak görüyoruz. Artık insanlar ve şirketler en ucuz çözümlere değil, en hızlı, en güvenli çözümlere bakıyorlar. Ve bizim bu yaptığımız platform da aslında bir şirketin birkaç bankayla yapacağı veya birkaç fintechle yapacağı operasyonu tamamen bizle yapmasıyla son buluyor. Tabii ki biz de bunun bütün hepsini kendimiz yapmıyoruz. Bankalarla ve başka fintechlerle işbirliği yapıyoruz. Onların ürünlerini de platformumuza koyuyoruz. Aslında orada bir ekosistem oluşturmuş olduk ve pastayı hep beraber büyütüyoruz. İşte daha önce hiç kredi kullanmamış birisi bizim aracılığımızla bir bankadan kredi kullanabiliyorsa, daha önce hiç değerli maden yatırım yapmamış birisi bizim aracılığımızla yine bizim çalıştığımız bir şirket üzerinden değerli madene yatırım yapabiliyorsa bu bizim pastayı büyüttüğümüz anlamına geliyor. Dolayısıyla aslında paydaşlarımızı da büyütmüş oluyoruz. Bizim de yaklaşımımız hep bu. Kendi dilimizden çok genel pastayı büyütmek, bankalarla ve diğer fintechlerle de işbirliği yapmak.
Peki biraz sektöre yönelik de konuşacak olursak önümüzdeki dönemde öne çıkacak trendler neler olur fintech sektöründe?
Hı hı. Şöyle, daha önce katıldığımda da söylemiştim. Sektörde konsolidasyon bekliyoruz bazı firmalardan diye.
Evet.
Bu da gerçekleşmeye başladı zaten, herkes haberlerden takip ediyordur.
Evet.
Şimdi de biraz daha teknoloji yatırımının ön planda olacağı bir dönem bekliyoruz. Sonuçta sektörde 10 yıllık, 15 yıllık firmalar da var. Bunların teknoloji yatırımını arttırıp günümüze uyum sağladığı Günümüze uyum sağlayacağını öngörüyorum. Bizim de yine aynı tarafta sonuçta 5 yılda az bir süre değil, sürekli kendimizi yeniledi ve yeni teknolojilere yatırım yaptı. Bunların başında da sen de biliyorsun ki yapay zeka geliyor, blok zincir geliyor.
Evet.
Blok zincir tarafı biz lisanslı kurumlar olduğumuz için şu an için çok net değil. Ne kadar kullanabiliriz, nerede kullanabiliriz ama yapay zekada belli başlı kurallara göre kullanabiliyoruz.
Hı hı.
İşte müşteri hizmetlerimizde kullanıyoruz, İçerideki risk ekiplerimizde kullanıyoruz. Yavaş yavaş hem verimliliği arttırmak için hem de çağa ayak uydurmak için bu teknolojiyi kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz genelde bunlarda çok böyle radikal değişiklikler değil. Önce test, daha sonra belli bir demo, ondan sonra bütün müşterilerimize yaydığımız seçenekler kullanıyoruz. Bir süre sonra da yapacağımız bir finansal asistanla hem kurumsal müşterilerimize hem bireysel müşterilerimize neler yapması gerektiğini tavsiye etmeye de başlayacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sen Haziran'daki yayında söylemiştin birleşme satın alma ve gerçekleşti. Az önce altını çizdin. Önümüzdeki dönemde bunların sürmesini bekliyor musun? Bir onu sorayım. Bir de Sipay olarak sizin gündeminizde olası bir satın alma var mı? Neler planlıyorsunuz?
Evet, yani sektörde ben bu konsolidasyonun biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Tek tip iş modellerinin devam etmeyeceği, birden fazla iş modelinin tek bir platformdan sunulacağı dünya daha da genişleyecek.
Hı hı.
O yüzden bir süre daha özellikle sadece kendi işi için kurulmuş firmaların dışarıya da hizmet vermek için bu tarz konsolidasyonlara devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Sipay özelinde satın almalar bakıyoruz. Özellikle üye işyerleri ve bireylere daha iyi hizmet verebilmek için, uçtan uca hizmet verebilmek için.
Hı hı.
Yakın zamanda bir tanesini açıklayacağız. Bu satın almalardan başarıyla tamamlanıyor. Prosedürlerini bekliyoruz işin açıkçası.
Hı hı.
Onun dışında da bunun gibi farklı fırsatlara da baktığımızı söyleyebilirim. Bizim sıfırdan kendi oluşturduğumuz ürün ve markalar da olacak. Bizim satın alma yoluyla da portföyümüzü genişlettiğimiz ürün ve ürünler olacak.
Hı hı. Peki yatırımcıların tavrından bahsettin ama programın başında kullandığım bir cümle benim dikkatimi çekti. Hani bizim yatırım için gittiğimiz değil de onların girişimci ikna ettiği bir yatırım oldu dedin. Bunu neye bağlıyorsun? Biraz açar mısın orayı?
Bunu aslında iyi müşterilere sahip olmaya bağlıyorum. Genelde müşteriler üzerinden bu tarz şeyler duyuluyor ve iyi yatırımcılara sahip olmak üzerinden. Sonuçta bu yatırımcıların hepsinin kendi networkleri var. İyi gelişmeler oldukça iyi firmaları takip edip ve duyuyorlar ve bundan sonra tanışmak istiyorlar. Ve bunun organik olduğu zaman çok daha sağlam oluyor. İşte bu tarz biliyorsunuz genellikle yatırımlarda girişimciyle yatırımcının direkt masada birebir oturması, birebir konuşması iki taraf için de daha rahatlatıcı olabiliyor. Bizim oradaki en büyük şansımız çok iyi partnerlere, çok iyi iş ortaklarına, çok iyi yatırımcılara ve çok iyi müşterilere sahip olmamız. Bu zaten bizim network'ümüzü kendiliğinden genişletiyor ve bize bu tarz fırsatları getiriyor. O yüzden hani çok alışılagelmiş bir şey olmadığı için ben de söyledim. Bizim tarafta birazcık daha böyle yatırımcının girişimci ikna ettiği bir dönem oldu.
Hı hı.
Peki sizin dışında genelde sektöre bakış anlamında yabancı yatırımcının ilgisinin artmasını bekliyor musun?
Ben ilginin arttığının farkındayım zaten.
Hı hı.
Zaten ilgi arttı, daha da artmasını bekliyoruz. Çünkü dünyada paranın gidebileceği ülkeler de sınırlı.
Hı hı.
Türkiye ölçek ekonomisi olarak özellikle bu sınıfa giriyor. Yaklaşık işte 1.2-1.3 trilyon dolarlık bir ekonomimiz var. Kartlı ödemeler 400 milyar dolar üzerine, 80 milyonun üstünde bir nüfus var, genç nüfus var.
Hı hı.
Genellikle dijitalleşmede penetrasyon çok hızlı. Dolayısıyla yatırımcı ilgisi kesinlikle var ülke genelinde. Ben bunun daha da artacağına inanıyorum ama zaten senin de biraz önce bahsettiğin gibi bu potansiyel yatırımcıların kendi ülkelerinde de dertler olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz daha bunlar belirleyici olacak.
Kesinlikle.
Yani globalleşme devam edecek mi?
Hı hı.
Yoksa ülkeler lokalleşmeye mi dönecek? Kendi parasını kendi ülkesine mi yatıracak? Biraz daha bu belirleyici olacak. Benim görüşüm globalleşmeden dönüşümün olmayacağı, yine bunun devam edeceği ama birazcık daha hızının belki yavaşlayabileceği bir dönem bizi bekliyor.
Bu vergi tarifeler savaşının biraz daha sakinlemesi lazım. Gündem de çok sıcak çünkü gerçekten bütün yatırım kararlarını da bir etkileme riski var tabii.
Kesinlikle.
Şimdi biraz rakam sormak isterim. Yıl sonunda rakamları nereye gelecek CP'nin, nasıl bir büyüme hedefin var?
Yani bizim Sipay olarak hedefimiz bu sene yaklaşık 900 milyon dolar bir kendi ciromuzun olması. Bu kendi ciromuzdan kastımız tabii ki bizim elde ettiğimiz gelirler, yani aracılık ettiğimiz gelirlere, aracılık ettiğimiz bakiyeden bahsetmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da demektir ki bizim yaklaşık 3 kata yakın bir büyüme. Geçen seneden bu seneye zaten yaklaşık 5,5 kat bir büyüme sağlamıştık. Bunların hepsi döviz bazında. Biz takiplerimizi o şekilde yapıyoruz. Dolayısıyla bizim beklentimiz 2025 yılında da yaklaşık 3 kat büyümeyle ürünlerimiz olan her sektörde sektör lideri olarak bitirmek. Aynı zamanda da şu anda aslında başlattığımız belli başlı gelirlerin başladığı diğer ülkelerdeki gelirlerimizi de total gelirlerimizin %10'un üzerine çıkartmak gibi bir hedefimiz var.
Hı hı. Çalışan sayısı her geçen gün artıyor CP'de biliyorum. Hatta yatırım, servis ettiğiniz yatırım fotoğrafında böyle çok kalabalık bir <laughs> çalışan grubu fotoğrafı var.
Evet,
Çalışan sayısı kaça ulaştı? O tarafta nasıl bir politika izlemeyi planlıyorsun? Tabii bu yatırım içeride çalışanları nasıl etkiledi?
evet, yani sonuçta çok pozitif etkiledi. O resimde olmayan arkadaşlarımız da var, onu da söyleyeyim. Bu arada şehir dışı çalışanlar arkadaşlarımız var.
Sığmadık resme diyorsun.
300'ü geçtik total sayı olarak şu anda. Oradaki bizim en büyük odaklandığımız şey verimlilik. Kendi hedeflerimizde şirketin total gelirleri bölü çalışma arkadaşlarımızdaki en yüksek oranı yakalamak istiyoruz. Şu anda da bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. O oranı hem Avrupa'da hem Türkiye'de geçtik. Tabii teknolojiyi kullanarak bunları yapabiliyoruz. Teknoloji sayesinde yapabiliyoruz. Ama bizim oradaki hedefimiz biraz daha finansal hedefler oluyor. Çalışma arkadaşlarımızın sayısı üstünden pek hedef koymuyoruz. Ama ben her zaman söylediğim bir şey var. Günün sonunda bizimle çalışmak isteyen, bizimle yol yürümek isteyen, hikayemize dahil olmak isteyen herkese de kapımız açık. Sonuçta yetenekler olduğu zaman hiçbir zaman kaçırmıyoruz, kaçırmak istemiyoruz diyebilirim.
Son bir dakikamız, editör arkadaşım Begüm'ün de bir sorusu var.
Tabii.
Yazmış bana, müsaadenle onu okuyayım. Büyük firmaların satın almaları küçük ölçekteki firmaların inovasyon hızını nasıl etkiliyor? Bu alana girmek isteyen şirketler nasıl var olabilir diye sormuş sevgili Begüm.
Evet, güzel bir soru. Şimdi günün sonunda büyük firma satın almaları küçük firmalar için bir exit oluşturmuş oluyor. Bir çıkış hikayesi oluşturmuş oluyor. Bu o kurucular açısından güzel bir şey olarak düşünüyorum. Diğer taraftan da günün sonunda her şeyi kendimiz yapmak mümkün değil. Bizim de farklı farklı çözümleri sunan firmalarla ya işbirliği ya satın almayla ortak noktada buluşmamız gerekiyor. Yani dolayısıyla ben büyük firmaların yapacağı satın almaların bahsettiğimiz orta küçük ölçekli firmalar için pozitif ayrışma olarak görüyorum. Diğer taraftan da sektöre yeniden girmek isteyenlerin mevcut iş planlarını kopyalamak değil, çok daha farklı açıdan, farklı noktadan bakarak girmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir şey, hiçbir sektörde olduğu gibi dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. Farklı dinamikler var. Bunlara uyum sağlamak, bunlara hızlı bir şekilde adapte olmak asıl başarıyı getiriyor.
Nezih, çok teşekkür ederim değerli katılımın için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bu güçlü yatırım hem Sipay hem de fintech sektörüne hayırlı olsun diyelim. Hedefleri doğrultusunda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Sipay kurucusu Nezih Sipahioğlu'ydu. Kendileri aldıkları yatırımla Türkiye'nin en değerli fintech şirketi oldular. 877 milyon değerleme üzerinden detaylı bir şekilde yabancı yatırımcıların Türk fintechlerine ilgisini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.